Merhabalar, bugün Başakşehir Millet Kıraathanesi'ndeyiz. Öncelikle ortam efsane. Bahsetmek istediğim çok özel bir proje var. Ben de bugün katılımcısı oldum bu projenin. Sesli kitap okuma projesi. Bu projede emeği geçen herkese öncelikle teşekkür ediyorum. Ben de üniversite yıllarında okuma gerçekleştiriyordum, görme engelli kardeşlerimizin bilgi erişimini kolaylaştırmak için. Bugün eğer siz de okuyucu olmak isterseniz başakşehirmilletkıraathanesi.com adresinden başvurabilirsiniz. Ben sizi de bu iyilik hareketinde görmekten çok büyük mutluluk duyarım. Emeği geçenlere tekrar çokça çokça teşekkürler. Mutluluğun şehri Başakşehir'den herkese selam ediyorum. Tecrit haysiyetini, hakikat avcılığını, çilesini en celse bedava kaptırmış bulunuyor. Bu bir zaaf ise dini, siyasi, ahlaki hadiselerle bu hadiselerin doğurduğu ve içlerinde cereyan ettiği müesseseler, cemiyetin sadece maddi ve iktisadi faaliyetlerinin tali, tabi olayından başka bir şey değildir.